Merhaba dostlar. Bugünkü videom bir tane tarlanın kenarında bir kaya mezarı var. Bu kaya mezarı tuzaklı arkadaşlar. Yanında çeşitli kayalar da var. Bunlar işaret şeklinde. Ama gerçek kaya mezarımız gördüğünüz yer. Yanına gidelim. Şekilli taşlar var kaya mezarımızın dibinde. Bu kapağın üstünde bir tane taş koymuşlar. Bu taş tuzak. Normalde bu kapağı açtığınız anda gördüğünüz taşlar üstünüze gelir arkadaşlar. Kaya mezarı olduğuna dair eski el işlemeler var.
Bu kaya mezarın kapısı. Şuraya çıkayım. En güzel işaret çarpı işareti görüyorsunuz. Bu çarpı işareti kaya mezarımızın üstünde bir nişangah gibi. Burası kaya mezarımızın kapısı. Bunu da yıllarca önce vurdukları çarpı. Çarpıyı açık ve net görüyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Bu kaya mezarını açmaya kalktığınız anda üstünde çok tehlikeli kayalar var. Bu kayalar açan kişinin üstüne düşsün diye sanki özel olarak ayarlanmış. Çok dikkat etmek lazım. Böyle yerler arkadaşlar. Hemen bu kaya mezarımızın arka taraflarına bakalım. Bunlar kaya mezarın arka bölümleri. Buralarda da taş üstünde oymalar var. Tabii çok eski zamanlarda yapıldığı için şimdiye kadar zamanla aşınmışlar. Ama yine de kaya mezarı olduğu besbelli. Bu büyük kaya mezarı tam tuzak. Yani bilmeyen bir insan için ölümcül bir durum yaratabilir. Burayı hiç ellememek lazım. Belli de etmişler. Üstüne yıllar önce bir çarpı atmışlar. Buranın bir kaya mezarı olduğuna dair bir çarpı atılmış.
Bakalım kaya mezarın alt tarafında başka neler var? Şu dipte geçmeye çalışalım. Buralarda var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da açılmayan bir yer var. Demek ki bu kaya mezarında iki tane yer var. Ama ikisi de çok tehlikeli. Uzaktan alayım. Bakın. Eskide oyulmuş işaretler. Bunlar sonradan doğal yollarla yapılan yerler değil arkadaşlar. Bunlar insanlar tarafından binlerce yıl önce oluşturulan işaretler. Öyle bir ayarlanmış ki hemen arka tarafta eğer kazılmaya kalkışılırsa üstüne çokça kayalar gelsin diye bir ayar yapılmış. Şurada hemen bir tane kaya asılı duruyor. Düşecek gibi. Bu büyük kaya mezarın altı. Bu kaya mezarın doğuya bakan tarafında da bakın çeşitli işaretler var ufak ufak. Bu kayanın altı da daha önce bir şeyler varsa bile artık bir dönem soygunuymuş. Açılmış.
Bakın yanda büyük bir kapak. Burası da bir kaya mezarı olabilir. Büyük bir kapak. Hemen açılan yerlerini göstereyim sizlere. Bu bölgede bulunan nadir işaretlerden bir tanesi şu gördüğünüz, sanki bir yerleri tarif ediyormuş gibi. Benim göremediğim işaretler varsa arkadaşlar videomun altına yazın. Evet. Bu büyük tuzaklı kaya mezarını size göstermeye çalıştım. Benim göremediğim, bilmediğim işaretler varsa dediğim gibi videonun altına yazın. Çok büyük bir kaya parçası. Arka tarafında çok güzel bir mezar. Bu yanda da var. Tahminime göre şurası da bir kaya mezarı. Yani bu kayanın içinde ortalama 3 tane kaya mezarı sıkıştırılmış eskide ve karşınızda. Arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Murat Taşkesen kanalına abone olursanız bu videolarımın devamı gelecektir. Abone olursanız sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.